Yılbaşı ruhunu içinize çekeceğiniz bir animasyon önerimiz var. Klaus, Sihirli Plan. 2019 yapımı bu film bir Noel Baba hikayesini bambaşka bir açıdan anlatıyor. Filmin merkezinde Jesper adında şımarık bir postacı var. Jesper, kendini hiç beklemediği kadar soğuk ve karlarla kaplı bir kasabada buluyor. Burada kimsenin birbirine mektup bile göndermediği bu kasaba onun için hem bir ceza hem de bir fırsat oluyor. Jesper, kasabanın sessiz ormanlarında yaşayan bir oyuncak ustasıyla tanışınca işler ilginç bir hal alıyor ve kendinizi sıcacık bir hikayenin içinde buluyorsunuz. Bu film, yılbaşı ruhunun özünü yakalıyor. Paylaşmak, bağ kurmak ve biraz da mucizelere inanmak. Kışın beyaz büyüsünü muhteşem bir animasyon stiliyle gözler önüne seriyor. Ailenizle, sevdiklerinizle veya tek başınıza izleyebileceğiniz, içinizi ısıtacak bir yılbaşı filmi arıyorsanız, işte bu tam size göre. Yılbaşında biraz gerilim dolu bir kış atmosferi arıyorsanız No Exit tam size göre. 2022 yapımı bu film, bir grup insanın yoğun bir kar fırtınası yüzünden bir dinlenme tesisinde mahsur kalmasını konu alıyor. Bu sıradan gibi görünen durum, karakterlerin geçmişte sakladıkları sırlar ve ortaya çıkan beklenmedik bir olay yüzünden tam bir hayatta kalma mücadelesine dönüşüyor. Kapalı alan gerilimlerini seviyorsanız bu film sizi kesinlikle ekran başına kilitleyecek. Her köşesi bir sır, her diyalog bir ipucu. Özellikle kar ve soğuk filmin atmosferini daha da tırmandırıyor. Bu film sizi sıcacık battaniyenizin altında bile soğuk terler döktürecek bir deneyim sunuyor. Yılbaşını sıradan aile filmleri yerine biraz daha heyecan dolu geçirmek isteyenler için mükemmel bir seçim. Listemizin 3. sırasında 2015 yapımı bir animasyon filmi var. Kuzey Kutbu'na Yolculuk. Bu film görselliğiyle kışın o büyülü atmosferini iliklerinize kadar hissettirecek. Hikayemiz 19. yüzyıl Rusya'sında geçiyor ve cesur bir genç kız olan Sasha'nın macerasını konu alıyor. Sasha, büyük babasıyla ilgili bir sırrı çözmek için kutuplara doğru zorlu bir yolculuğa çıkıyor. Film boyunca karlı tundralar, buzullar ve bembeyaz manzaralar sizi ekran başına kilitleyecek. Hem duygusal hem de bir o kadar heyecanlı bu yolculuk, Sasha'nın içsel büyümesiyle de birleşince izleyeni derinden etkiliyor. Kışın ruhunu tam anlamıyla yansıtan bu film, sizi hem beyaz bir masalın içine çekecek hem de yılbaşı gibi umut dolu bir gecede cesaret, sevgi ve aile bağları üzerine düşündürecek. Battaniyenizi alın, sıcak bir çikolata yapın ve bu sıcacık hikayeye dalın.
Yılbaşı ruhunu tam anlamıyla hissettiren bir klasikle devam edelim. The Snowman. 1982 yapımı bu kısa animasyon filmi sıcacık bir hikayeyi büyüleyici bir görsellikle anlatıyor. Filmde bir çocuk yaptığı kardan adamın bir gece canlanmasıyla fantastik bir maceraya atılıyor. Sessiz ama müziklerle ve görsellerle dolu bu film hem çocuklara hem de yetişkinlere hitap eden bir masal gibi. The Snowman sizi çocukluğunuzun masumiyetine ve hayallerine geri götürecek. İster ailenizle ister tek başınıza izleyin. Bu film kışın o beyaz büyüsünü ve yılbaşının duygusal sıcaklığını tam anlamıyla yansıtıyor. Üstelik kısa bir film olduğu için yılbaşı gecesindeki tatlı koşuşturmacaya da gayet uygun. Bir fincan sıcak çikolata alın ve kendinizi bu nostaljik hikayenin büyüsüne bırakın. Listemizin sonuna doğru eğlenceli bir Alman komedisiyle devam ediyoruz. Cold Feet. 2018 yapımı bu film, yanlış anlaşılmalarla dolu bir hikayeyi karlarla kaplı bir atmosferde anlatıyor. Hikayenin merkezinde istemediği bir şekilde bir suçun parçası olan bir genç adam ve felç geçirmiş bir yaşlı adam var. Genç adam, yaşlı adamın evinde mahsur kalınca olaylar gitgide daha komik ve karışık bir hal alıyor. Bir yandan soğuk kış günlerinin içinde sıcacık bir mizah, bir yandan da beklenmedik dostlukların hikayesini izliyorsunuz. Yılbaşı gecesinde biraz kahkaha arıyorsanız sıcak içeceğinizi alın ve bu eğlenceli hikayenin tadını çıkarın. Ek olarak Karlar Ülkesi, Buz Devri ve Neşeli Ayaklar gibi bilindik filmlerde yılbaşında ailecek izleyebileceğiniz yapımlar.
On
Son olarak da yeni bir film olan Bir Zamanlar Noel'de filmini de önerebilirim.
And here are our unfortunate heroes.
Bernadette, you're in charge. Yes! 8 kid-free hours!
Oh, hi, Danny. Hi, Sam. You've ruined Christmas lunch for everyone. Except
Bu yılın bize kattığı her şeyi iyi ya da kötü birer tecrübe olarak yanımıza alıp yepyeni umutlarla 2025'e adım atıyoruz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarı dolu bir yıl diliyorum. Unutmayın, her gün yeni bir başlangıçtır. Mutlu yıllar.